Herkese selamlar. Bu dersimizde sizlerle birlikte duyu organlarındaki son kısmı halletmiş olacağız. Deri kısmıyla devam ediyoruz. Azıcık uzun arkadaşlar. Fakat dikkat etmenizi istediğim yerler var. Onlara iyi bir şekilde eğer ki özümserseniz sıkıntı yaşamazsınız. Hadi gelin bakalım dersimize geçiş yapalım. Şimdi deri vücudumuzun dış yüzeyini örten koruyucu bir tabaka. Basınç, sıcaklık, sertlik, yumuşaklık, yüzeylerin pürüzlü veya düzgün oluşu gibi özellikleri algılayan dokunma duyusu organı elbette. Vücudumuzu bakteri ve ultraviyole ışınları gibi dışarıdan gelebilecek etkinlere karşı koruyor. Yani dışta bulunan yapılar her zaman koruma görevi güdüyor arkadaşlar zaten. Terleme ile vücudumuzun sıcaklığını düzenleyerekten boşaltıma da yardımcı oluyor. Şimdi derinin yapısında bir epitel dokumuz var. Bir de temel bağ dokumuz bulunmakta. Biz bunları birazcık daha aşağıda gördüğünüz üzere şematik şekilde anlatacağız. Daha iyi otursun diye. İlk konuşacağımız epitel doku. Vücudun dışını kaplayan, vücut içindeki boşlukları ve organları çevreleyen dokuya epitel doku denmekte. Epitel dokunun hücreleri birbirlerine bağlantılıdır ve hücreler arasında kan damarları bulunmuyor arkadaşlar, tamam mı? Yani kan damarları bulunmuyor, sıkıca paketlenmiş şekilde bulunuyor bunlar. Epitel doku mekanik yaralanmalara karşı vücudu koruyor. O zaman yaralanmalara karşı vücudu koruyan bir dokudur. Hastalık yapıcı etkenlere ve sıvı kaybına karşı engel oluşturuyor. Salgı yapmak, duyuları almak ve besinlerin emilimini sağlamak gibi farklı görevleri de bulunmakta arkadaşlar. Görevlerine göre bakıldığı zaman duyu epitelimiz var, salgı epitelimiz var ve örtü epitelimiz olmak üzere üç şekilde inceleniyor. Duyu epiteline baktığımızda, salgı epiteline baktığımızda bunlar ayrış, ayrışmıyorken örtü epiteli ise tek katlı veyahut da çok katlı şeklinde ne yapıyor? Ayrışmış oluyor. Şimdi duyu epiteli duyu organlarında bulunur ve dış ortamdan alınan uyarıları alır. Duyu sinirlerine ne yapacaktır arkadaşlar? İletmiş olacaktır. Yani uyarıyı alacak ve duyu sinirlerine ne yapacak? İletmiş olacaktır. İletim sağlama görevi güdüyor. Salgı epiteli ise salgı yapma işlevini üstlenmiştir. Bu epiteli de bez epiteli de denmekte. O zaman duyu epiteli ne yapıyor? Bir köprü görevi görüyor. Kimle? Duyu sinirleri arasında. Salgı epiteli ise salgı yapma üzerine ne yapmıştır? E, üstlenmiştir. Görevi vardır diyebiliriz. Geldik örtü epiteline. Örtü epiteli diğerlerine göre birazcık daha önemli. Kendi arasında tek katlı ve çok katlı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Tek katlı epitel de kendi arasında üçe ayrılıyor. Yassı, kübik ve de silindirik şeklinde. Tek katlı epitel kılcal kan damarlarında bulunuyor. Kübik epitel, özellikle kübik epitel denilince aklınıza hemen böbrek gelecek. Böbrek tübüllerinde bulunuyor. Silindirik epitel ise bağırsağın iç yüzeyinde bulunabiliyor. Bulunduğu yerlere göz aşinalığın olsa benim için kafi, yeterli olacaktır.
Çok katlı epitel ise hücreler üst üste dizilmiştir burada. En alttaki tabandaki hücreler arkadaşlar bölünme özelliğine sahip olacaktır ve bölünerekten üste doğru çıkmaya başlayacak. Üstteki ise arkadaşlar ne olacaktır? Artık yavaş yavaş ölmeye başlayacaktır en üstte bulunan hücreler. Çok katlı epitel doku kendini hızlı yenileyebilen bir doku. Tabandaki hücreler biraz önce bahsettiğimiz üzere bölünerek çoğalıyor ve yüzeye çıkıyor. Yüzeydeki yıpranmış hücrelerin yerini alıyor. Çok katlı epitel doku vücudu örten deride, ağızda, anüste ve mesanede bulunabiliyor. Deride bulunan çok katlı epitel dokuya ise epidermis deniliyor. Şöyle bir yapıya sahip arkadaşlar. Bazal denilince bazal, bazal her zaman taban diye geçer Latincede, tamam mı? Apikal ise uç kısmı, bakın uç kısmı apikal yüz diye geçiyor. Daha sonrasında çekirdek denilen yapımız bulunmakta. Bazal membran bulunuyor. Mukus denilen yapı bulunuyor ve bağ doku bulunabiliyor arkadaşlar. Tipik bir deri kısmında. Yine goblet hücresinde arkadaşlar ne yapıyor? Salgı yapmayı sağlıyor. Mukus salgısı üretiyor. Goblet hücresi veyahut da kadeh hücresi de geçer, tamam mı? Kadeh hücresi. Tipik bir tane hücreye baktığımız zaman, yani şurada bir epitel hücresine baktığımız zaman görecek, görülecek olan kısımlardan bahsedelim. Bakın şurada sinir kısımları bulunmakta. Sinirlerin akson kısmı, reseptör hücre kısmı, reseptör nöron dendriti bulunmakta ve epitel hücre çekirdeği de aynı şekilde çekirdekte taşıyacak. Yine bunda destek epitel hücreleri de ne yapacaktır? Buna desteklik sağlayacaktır. Şurada görmüş olduğunuz yapı duyu epitelini ne yapıyor? Bize göstermiş oluyor. Sinirler, epitel hücre çekirdeği, reseptör nöronun dendriti ve akson bulunmakta, bilginiz olsun. Bakın dikkat ettiyseniz sıkıca paketlenmiş haldedir. Yani sıkıca birbirine kenetlenmiş halde bulunuyor epiteller. Tamam. Şimdi epitel ve bağ dokudan oluşan deri, üst deri yani epidermis, alt deri yani dermis olmak üzere iki tane ana bölümden oluşuyor. En dıştaki deri tabakası olan üst deri çok katlı epitel dokudan oluşmakta. Yani kendini yenileme özelliğine sahip mi o zaman? Elbette sahip. Üstteki hücre ölü olup içlerinde keratin proteinleri birikmiştir. Keratin deriyi dış etkenlere karşı koruyor ve e, keratinden oluşturduğu tabaka ise korun tabakası denmekte. Şimdi çok katlı epitelde ne özelliğimiz vardı? Alttaki hücreler bölünüyordu, üste doğru çıkıyordu. Üstte o zaman e, ölmüş keratinin bulunmasının sebebi ne? Alttaki hücrelerin sürekli bölünüp üste çıkması. Üstteki hücreler her zaman en yaşlı hücreler mi? Evet. Bunlar ne olacaktı o zaman? E, yavaş yavaş arkadaşlar artık hani canlılık özelliğini yitirmiştir. Bu yüzden ne yapacaktır? Dışta bulunan dış deri ne olacaktır? Koruma görevi gütmüş olacaktır. Bu tabakaya korun tabakası deniliyor. Korun tabakasının altında canlı hücrelerden oluşan melanin pigmentini sentezleyen malpiki tabakası bulunmakta. O zaman korun tabakası en üstte, altta ise malpiki tabakası bulunuyor. Üst deride melanosit hücresi de bulunuyor. Bu melanosit hücreleri ne yapacaktır? Üst deri tabakasının kalınlığını vücudun her yerinde aynı değildir. Avuç içi, topuk gibi kısımlarda e, daha kalındır. Melanosit hücreleri ne yapacaktır? Deriye, deriye Rengini verecektir. Rengini verir. Derinin kalınlığı her değişiklik gösteriyor. Yani mesela e, kalın olan kısımlarda bulunacak, ince olan kısımlarda bulunacak. Bunlar da avuç içi, topuk gibi basınca maruz kalan bölgelerde üstleri daha kalın olması lazım. Yoksa yırtılma görülür ve kanama meydana gelir. Bağ doku. Şimdi epitel dokuyu konuştuk. Bağ dokuyu da ne yapmamız lazım? Konuşuyor olmamız lazım. Hücre dışı matrikste seyrek hücre topluluklarından oluşan, bak epitel doku yan yanaydı. Yani ne yapacaktı? Arada boşluk yoktu. Bağ dokuda ise birazcık daha boşluk var. Birçok doku ve organı bir arada tutan, destekleyen dokuya ise bağ doku denmekte. Bağ doku maalesef ki çok fazla kalabalık arkadaşlar. Bağ dokuda hücre arası maddesi bol olan doku. E, kan damarlarından, bağ doku hücrelerinden ve liflerden oluşuyor. Bağ dokunun temel hücresi ise fibroblastlar. Fibroblastlar kollajen ve elastinden oluşan bağ doku liflerini oluşturuyor. Protein yapılı bir lifler, e, bu lifler kollajen, elastik ve retiküler lif olmak üzere üç çeşit olabiliyor. Birazdan anlatacağız. Bağ doku, gevşek bağ doku, lifli bağ doku, kan doku, kemik doku, kıkırdak doku ve yağ doku olmak üzere çeşitleri ayrılıyor. Çok fazla çeşidi var maalesef ki. Deride bulunan bağ doku ise gevşek bağ doku şeklinde. Gevşek bağ doku epitel dokuyu diğer dokuları ne yapacaktır? Bağlayacaktır. Bu dokunun hücreleri makrofajlar, mast hücresi ve plazma hücresi diye adlandırılıyor. O zaman epitel dokuya desteklik sağlayan ve onu bir noktadan diğerine bağlayan hücre ise ne olacaktır? Bağ doku hücresi olmuş olacaktır. Peki bize lazım olan bilgi neresi abi? Hepsini ezberleyeceğim mi? Hayır, ezberlemeyeceğim. Deride bulunan bağ doku gevşek bağ doku olduğunu bileceksin. Gevşek bağ dokunun hücrelerinin şunlardan oluştuğunu bileceksin. Şimdi bunlara bakalım. Makrofajlar savunma sisteminde görevli adamlardır. Vücuda giren yabancı partikülleri fagosite edecekler. Fagositoz etmek demek ne demek? Anlattık değil mi? Biz nerede anlattık bunu? T Y T kısmında anlattık. Adamı ne yapacak? Kendine doğru çekecek, içeri alacak, parçalayacak. Mast hücresi var. Kanın damar içerisinde pıhtılaşmasını engelleyen heparin ve kılcal damar geçirgenliğini sağlayan histamin salgılıyor mast hücresi. Plazma hücresi var. Vücuda antijen girdiğinde antikor oluşumunu sağlayacak. Antijen benim için zararlı bir adam. Buna karşı ne üreteceğim ben? Antikor üretmiş olacağım. Tamam. Bunu da kim yapacakmış? Plazma hücresi yapacakmış. O zaman gevşek bağ dokunun elemanları bunlar mıymış? Bunlarmış. E kardeşim gevşek bağ doku o zaman birazcık aslına bakarsan hem kan bakımından hem bağışıklık sistemi bakımından biraz oynayacak mı? Elbette oynayacak.
Bakın mast hücresini görüyorsunuz. Elastik lifleri görüyorsunuz. Makrofajlar bulunmakta. Lenfositler bulunmakta. Çok girmiyoruz bunlara. Eozinofiller bulunmakta. Fibroblastlar bulunmakta ki, ki temel bağ dokunun aslına bakarsanız elemanlarından bir tanesi. Fibrositler de bulunmakta. Burada tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı hepsine girmemiş. Sadece bunlardan bahsetmiş. Biz de o yüzden ne yaptık? Bunlardan bahsettik. Yani gidip de lenfositten vesaireden bahsetmemiş arkadaşlar ve eozinofilden bahsetmemiş. Sen sadece bağ dokunun şu olduğunu bil. Bağ doku epitel doku kadar sık sıkı dizilmiş değil arkadaşlar. Bağ dokunun görevi koruma görevi gidiyor. Bir de epitel dokuları birbirine ne yapıyor? Bağlamış oluyor. Ve elemanlarını bileceksin. Yani makrofajlar, mast hücresi, plazma hücresi. Bağ dokusu hücrelerinden meydana gelen alt deride kan damarları, sinirler, kıl kökleri, elastik ve kollajen lifler, düz kaslar, ter ve yağ bezleri bulunuyor. Her halt deride altta arkadaşlar. Bunların yanı sıra basınç, sıcaklık, soğuk ve ağrı duyusuna alan birbirinden farklı reseptörler de bulunuyor. Bundan dolayı deri duyu organı olarak kabul ediliyor. Dokunma, basınç, sıcaklık, soğuk ve ağrı gibi mekanik duyuların algılanmasını sağlayan mekanoreseptörler derinin farklı bölgelerine yerleştirilmiştir. Bunlar önemli. Kimin ne olduğunu bileceksin abi. Bu reseptörlerden Pacini cisimciği daha çok el ve ayağın alt derisinde bulunuyor. Basınç duyusunu algılıyor. Neymiş Pacini? Basınç duyusuymuş. Unutmuyorsun, önemli. Üst deride bulunan, bakın alt deri kısmını konuşmuştuk. Burada şimdi ise üste bakıyoruz. Üst deride bulunan serbest sinir uçları, ağrı reseptörleri alt derinin üst kısmında bulunan kapsüllü Meissner cisimcikleri ve Merkel diskleri dokunma reseptörleridir. O zaman dokunma reseptörleri Meissner ve Merkel diskleri dokunmayı sağlıyor. Bunlar nerede bulunacak dokunmayı sağlıyorsa? Parmak uçlarında daha fazla bulunacak, dudaklarda daha fazla bulunacak gibi. Çok fazla bulunduklarından bu bölgeler dokunma duyusu yönünden daha hassas. Deride yer alan Krauss cisimciği soğuğu, Ruffini cisimciği ise sıcağı. Ulan nedense bana üniversitede e, görürken bu konuyu Ruffini deyince hep sıcak gelirdi aklıma. Tamam, hiç ezberlemiyordum onu. Ruffini sıcak, tamam mı? Krauss soğuk. Hani böyle bunları kodlayacağınız başka çaremiz yok. Soğuğu algılayan, sıcağı algılayan, basıncı algılayan veyahut da işte e, dokunmayı algılayan kısımlar. Bunları bileceksiniz, tamam mı değerli dostlar? Tipik bir deriye baktığımızda üst kısımda gördüğünüz gibi epidermis bulunuyor. Alt kısım ise dermis diye adlandırılıyor. Üst kısımda kıllar bulunmakta. Aynı şekilde duyu sinir uçları da ne yapacaktır? Bulunmuş olacaktır. Birazcık daha aşağı indiğimde yağ kısmı ve kas kısmı yer alacaktır. Yine sinirlerimiz bulunacaktır. Bakın en aşağıda ise deri altı dokusu hipodermis bulunuyor. Ve aynı şekilde e, arteriyörler yani damarlar bulunuyor, kılcal damarlar bulunuyor. Ter bezleri, yağ, kollajen, fibroblastlar ise en altta ne yapıyor? Bulunmuş oluyor. Yani üst kısımlarda kıllar var daha çok. Ama alt kısımlara indikçe ıncık cıncık ne yapıyor? Artmış oluyor.
Olay bu. Yani daha fazlası gelmez size arkadaşlar. Bunları sorarlar. Ee, en fazla sorabileceği yerler gördüğünüz üzere şu kısım olacaktır. Yine aynı şekilde neyin nerede bulunduğunu mutlaka bileceğiz. Yani ilk başlangıcımız neresi? Epidermis kısmında ne bulunuyor? Epidermisin üst kısmındaki korun tabakasını sorar. Alt kısmında canlı olan malpigi tabakasını sorabilir aynı şekilde. Bunun akabininde dermis kısmındaki yapıları da ne yapabilir? Sorabilir. Ben şeyi soracağını düşünmüyorum açıkçası. Hani epide, e, epitel dokuyla bağ doku arasındaki farkları belki sorar ama oradaki muhabbetler de zaten şuna tekabül ediyor. Epitel doku ne yapacaktır arkadaşlar? Birbirleri arasında boşluk olmayan ve e, daha çok arkadaşlar neyin yapısında, mesela organların yapısında vesaire de bulunabiliyor mu? Bulunuyor. Epitel doku daha çok neyin iletiminde görevli? Bakın dikkat, reseptörlerin iletiminde. Yani reseptörleri algılayıcı etkiye sahip. Bu reseptörleri aldıktan sonrasında kime iletecektir? Duyu sinirlerine iletmiş olacaktır. Bağ doku ise daha çok koruma görevi gidiyor. Ve epitel dokuları birbirine ne yapıyor? Bağlamış oluyor. <coughs> Bilginiz olsun. Evet, bu dersimizde de deri kısmını ve örnek sorularımızı çözdük. Bir sonraki dersimizde ise farklı bir konuya geçiş yapmış olacağız. Sistemlere devam ediyoruz elimizden geldiğince ve e, bu ay içerisinde de beş tane ünitemiz bitmiş olacak. İlk üç üniteyi konuşmuş olduk. E, bir sonraki dersimizde ise farklı bir sistemle tekrardan birlikte olmak üzere. Şimdi hoşça kalınız, kendinize iyi bakınız efendim.